İş görüşmelerinde soruların önemi nedir? Doğru sorular, işverene olan ilginizi ve pozisyona uygunluğunuzu gösterir. Yanlış sorular ise hazırlıksız olduğunuzu ve pozisyona olan ilginizin yetersiz olduğunu düşündürebilir. Doğru sorular işveren üzerinde olumlu bir izlenim bırakır. Yanlış sorular ise görüşmenin seyrini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle sorularınızı dikkatle seçmek önemlidir. Şirket ve pozisyon hakkında detaylı araştırma yapın. Sorularınızı şirketin kültürüne ve pozisyonun gerekliliklerine göre uyarlayın. Bu, işverene olan ilginizi ve hazırlığınızı gösterir. Önceden hazırlıklı olmak, görüşme sırasında kendinizi daha güvende hissetmenizi sağlar. Hazırlıklı sorular, işverene proaktif olduğunuzu ve pozisyona olan ilginizi gösterir. Aktif dinleme ve spesifik sorular sorma teknikleri, görüşmenin akışını doğal tutar. İşverenin verdiği bilgilere göre sorularınızı şekillendirin ve ilgiyi sürekli canlı tutun. Pozisyonun günlük sorumlulukları hakkında bilgi alın. Ekip dinamikleri ve işbirliği hakkında sorular sorun. Bu, işverene pozisyona olan ilginizi gösterir. Şirketin karşılaştığı zorluklar ve başarı ölçütleri hakkında bilgi edinin. Bu, işverene şirketin hedeflerine olan ilginizi ve katkıda bulunma isteğinizi gösterir. Daha fazla iş görüşmesi yapmak için C V'nizi geliştirmek mi istiyorsunuz? Yüz binlerce kişinin C V oluşturduğu platformumuz C V Maker'da sizi C V hazırlamanın sıkıntısından kurtaracak her araç ve bilgi bulunmaktadır. Şimdi harekete geçin ve C V maker nokta com nokta t r'yi ziyaret edin. Unutmayın, güçlü bir C V ile işverenler üzerinde olumlu bir izlenim bırakabilirsiniz. İyi şanslar.